Evet sevgili dostlar, şu anda ilk meclis binamızdayım. Burası İstiklal Marşı Anı Odası. Burada neler varmış bir bakalım.
Sancaktar dergahında kullanılan eşyalar.
Mehmet Akif'in
Mehmet Akif Ersoy'a ait eşyalar.
yüz mulajı.
iki bin on sekizde Mehmet Akif Ersoy'un ailesine verilen vefa ödülüdür.
Hmm, yıldızın güzelliğine bakar mısınız? Aa, çok güzel tüfek. Kime aitmiş bu?
Mehmet Akif Ersoy'un yüz
Mehmet Akif Ersoy'un eşyaları. Tesbihi, silahı. Evet, madalyası, yıldız. Bunlar yine ona ait eşyalar. Çok güzel. İstiklal Marşımızın metni burada yazıyor. Mehmet Akif Ersoy çok güzel altın kabartma şeklinde yazılmış İstiklal Marşımız. Güzel bir oda. Mehmet Akif Ersoy'un hayatını anlatıyor. Çok güzel. Bakalım başka neler varmış.
Haftaya salı günü gelir. Salı veya çarşamba, çarşamba günü.
Burası Katipler Odası. İçeriye şöyle bir göz atalım. Katiplerin çalıştığı oda. Evet, çok güzel. Bakalım nereye doğru gideceğiz şimdi. Burası meclisin ilk açıldığı zamandan bir fotoğraf.
Bak burası ilk yapıldığında böyleymiş çocuklar.
Burası haberleşme odası. Haberleşme ve silah gücü odası olarak geçiyor.
Evet, ilk meclisimizin şimdi kapısından giriyoruz. Bir de bunun üst katı var. Buradan üst kata çıkılıyor. Şöyle yavaş yavaş bir gezelim. Ne kadar küçükmüş şimdiki meclisle kıyaslarsak. Ama çok güzel tarihi bir özelliği var tabii bu salonun. Cumhuriyetimizin ilk meclisi. Burada genel kurul salonunun o zamanki resimleri. Harika. Burada gaz lambası var. Dikkatinizi çekerim. Gaz lambası yanıyor. Orijinalliğini korumuşlar. Kürsü.
Varmış varmış. Gel arkadaş.
Hı hı. Burası da yukarı kürsülerin olduğu yer. Yukarıda da kürsü varmış herhalde. İzleme şeyi. Tam karşıda da var. Böyle yukarıda. Oradan da oturma yerleri var. İzlenebiliyor. Evet, burada fotoğraf. Çok büyük bir fotoğraf var. Hmm, Anayasa Komisyon Odası mı? Anayasa Komisyon Odası. Çok güzel. Ne? Tamam. Burası Riyaset Divanı Odası. Tavanın işlemeleri. Güzel bir bina yapmışlar gerçekten. O zaman şartlarına göre o imkansızlıklar içinde yine de güzel olmuş bence.
Sadece bu kadar.
Burası Reis Meclis Başkanı Odası.
Evet. Meclis, Meclis Başkanı'nın odası.
Ben buraya gidiyorum. Başka yer var mı? Karşıya bakmadık ama.
Tavanı.
Hayır,
Bir daha bak.
Buradan başladık.
Tuval üzerine yağlı boya Atatürk portresi. Birinci TÜRKİYE Büyük Millet Meclisi binasının burada planı. Gelin bakalım burada ne, ne varmış. Burası mescide. Bak mescidi de güzelmiş. O zamanın şartlarına göre harika yapılmış bence. Evet. Rahleler.
Mescit diye bir yer var.
Evet anneciğim. Güzel.
Mescit. Evet, çok güzel.